dokuz derece Yay burcunda gerçekleşecek olan bu yeni aydan birazcık bahsedeceğim. Ama ben bunun bir tık ötesine geçerek bahsedeceğim bugün. Çünkü bu, evet, bu yeni ayımız dokuz derece Yay burcunda gerçekleşiyor. Antares hattı üzerinde oldukça gergin bir yeni ay. Ateş elementi savaş enerjisini zaten barındırıyor. Çünkü Antares birazcık daha savaş enerjilerini barındırır. E, yurt dışı ile alakalıdır. Uluslararası hukuksal platformlarda bir takım problemlerimiz olabileceğini işaret ediyor. Hukuksal var olan süreçlerde şu anda bazı yeni gelişmeler olacağını anlatıyor. Felsefi ve dinlerle alakalıdır. Buralarda bir takım vurgular olacağını, özellikle dini konularda ya da inançlar konusunda bazı olayların gündeme geleceğini anlatıyor. Hepsi kabul, hepsi tamamdır ama bunun ötesinde bir hikaye var burada. Çünkü bu hikaye dokuz Kasım, bir Kasım iki bin yirmi dörtte dokuz derece Akrep Burcu'nda başladı. Akrep Burcu Zodyak'ta sekizinci evi yönetir. Yani ölümün evi, yani sonların evi, yani dönüşümün evi. Çünkü bir halden başka bir hale geçiş yaptığınız evdir orası. Ve arkasından gelecek olan altı yeni ay, yirmi dokuz Mart'a kadar olan tüm yeni aylar dokuz derece üzerinden gelecek. dokuz dereceler hem Jüpiter'le alakalıdır. Birazcık bilinç dışından akacak olan ilahi bilgiyi anlatır. Ve aynı zamanda gelecekle alakalı, gelecekten etkileneceğimiz, belki oradan influence alacağımız bilgileri anlatır. Şimdi e, bu bağlamda bakarsanız Akrep Burcu'nda başlayan bir döngü Koç Burcu'nda sona eriyor. Yani aslında e, bir ve sekizinci evler arasında gidip gelecek bu yeni aylar. Hep oralarda olacak. bir ve sekizinci ev sembolizminde e, sonsuz e, infinity'yi anlatır. Sonsuz bir döngüdür. Yaşam ve ölüm, yaşam ve ölüm. Ve bu döngüde e, başladığı yer ölüm döngüsünden başlıyor. Yani bu aslında birazcık şunu anlatıyor bana. Hiç kaybolmayan, var olan bir bilinç, bir bilgi dönüşerek, değişerek tekrardan Mars'ın temsil ettiği ateş elementi üzerinden, çünkü birinci ev yaşamı anlatır, hayatın ateşlendiği noktadır. Tam olarak yirmi dokuz Mart'ta tekrar dünyaya gelecek. Çünkü burada o yeni ay tam Hermes noktasının üzerine gerçekleşecek. Ben inanıyorum ki bu süreçte, yani Kasım'dan Mart'a kadarki süreçte birçok konuda, özellikle bu ilk Plüto ile başlayacak yeni ay, sonrasında yöneticisi Mars olan başı ve sonu, yani bir ve sekizinci ev arasındaki olan bu yeni ayların diğer yöneticileri ise çok daha e, ilginç. Çünkü diğer yöneticileri sadece Jüpiter ve Satürn, yani iki zaman yöneticisi arasında olacak. E, bu aslında çok büyük bir hikayeyi anlatıyor. Bir bilincin, bir dönüşümün geleceğini anlatıyor. Farklı inanç sistemleri geliştireceğimizi, inançlarımızı çok değiştireceğimizi, belki burada var olan sistemlerin, belki astrolojinin bile, belki inandığımız bazı e, kavramların bile değişeceğini, çok daha farklı bir yerden bakacağımızı, çok eski bilinen bir bilginin tekrar yeryüzüne, insanların bilincine ineceğini anlatan bir yeni ayın ikinci ayağı bu Yay burcunda olacak. İnançlarınızı sorgulatacak size. İnandığınız şeylere tekrar bir gözden geçirmeniz gerektiğini anlatacak. Çünkü ayın tam ortasında on beş Aralık'ta İkizler Burcu'nda bir dolunay olacak. Burada tam olarak inandığınız şeylerin bilincinizdeki e, açılımını göreceksiniz. Dolunay buraya ışık tutacak. Ve arkasından e, otuz bir Aralık'ta Oğlak Burcu'nda yine Satürn yönetiminde bir yeni ay gerçekleşecek. E, burada bunu birazcık sindirme sürecimiz olacak. Yani birazcık daha o enerjiyi alma, biraz daha olgunlaştırma sürecine gireceğiz ki arkasından tekrar Jüpiter devreye girecek, Balık burcu. O yüzden bu yeni ayı, daha doğrusu bundan sonra gelecek olan, arka arkaya gelecek olan tüm dokuz derecedeki yeni ayların e, bilincinize indirmeye çalıştığı bilgiye, ışığa izin verin. Ya da o günlerde yapabiliyorsanız dualarınızı edin, meditasyonlarınızı yapın. Çünkü yeryüzünde şu anda çok eski, çok kadim bir bilgi tekrar insanların bilincine inecek. Belki bunları hatırlayacağız. Biliyorum bu bazılarınız için anlaması birazcık güç olacak. Belki ilk defa duyacaksınız ama olaya birazcık da böyle bakın. Çünkü Zodyak'ta hiçbir şey tesadüfen o dereceye gelmez. Ve eğer altı yeni ay ard arda dokuz derecelerde oluyorsa tam olarak ve bunlar bir tanesi Plüto ile açılıyorsa o kapı ve arada sadece iki zaman yöneticisinin olduğu yeni aylarsa ve son kapıyı da yaşamın başladığı gezegen doğasında, Mars doğasında, Koç doğasında, Ateş doğasında oluyorsa burada çok farklı bir hikaye var. Bir de bu açıdan bakmanızı istedim. Hepinize sevgiler diliyorum. Keyifle, huzurla ve kendinizle en çok olabildiğiniz, en çok kendinize dokunabildiğiniz bir yeni ay döngüsü olsun diyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.